Getireyim bebeklerine meme, mama ver, tamam mı? Oldu mu? He. Buna mama verecek mi? He, bunu ver. Ver onu koy. Hı. Buna mama, ona mama, ona mama. Sen otur yanına. Sen kendi mama. Hı. Sana da böyle mama. Uy. İyi.
Ama.
Kendin ye. Kendin de ye. Tamam tamam, öyle tut. Öyle tut. Al. Aa. Ona da ver. Ona da ver anne. Sen gel. Bu küçüğe de ver. Küçüğe de ver. Ona da ver. Hı, de. Hı. Tamam. Diğerine ver.